Herkese selamlar. Sizin de dibi katılaşmış tahinleriniz varsa bunları çok kolaylıkla eski haline getirebilirsiniz. Bugün beraber yapalım bu işlemi. Şimdi ayrı ayrı kaplarda olan tahinlerimi tek kapta birleştireceğim. Görmüş olduğunuz gibi kas katı. Görmüş olduğunuz gibi bunun kendi yağı mevcuttu ama ben ayrıyetten sıvı yağ ya da sizler zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Bunu ekliyorum. Şimdi yapacağımız işlem çok basit. Sadece bir robota ihtiyacımız var. Mutfak robotu ya da blenderla tahinimizi çekiyoruz. Bu işlem ilk başta sizi zorlayacaktır ama çözüldükçe daha rahat yapacaksınız bu işlemi. Evet, tahinimiz hazır. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet akışkan ve eskisi kadar kullanışlı.